Altındağ'da dokuzuncu Altınköy Hasat Şenliği gerçekleştirildi. Altındağ Belediyesi tarafından düzenlenen dokuzuncu Altınköy Hasat Şenliği bu yılda geleneksel tarım ve köy yaşantısının canlandırıldığı etkinliklerle sürüyor. on sekiz on dokuz yirmi Temmuz'da Altınköy Açık Hava Müzesi'nde gerçekleşecek şenlikte üretimin topraktan sofraya uzanan yolculuğu uygulamalı olarak gösterilmeye devam ediyor. Etkinlikte Altındağlılarla bir araya gelen Başkan Veysel Tiryaki geleneksel yöntemlerle buğday hasadı yaptı. Orakla biçilen buğdaylar patoz makinesiyle harmanlandı. Ardından öğütülen un taş fırınlarda pişirilerek ziyaretçilere ikram edildi.
Tamam mı şimdi? Bakın arkadaşlar.
Hadi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. İçeriye mi atayım, uzağa mı yakına mı?
Parçalayın. Oğlum eşeği olmasın. Ben onu başkan.
Şenlikte sadece tarım değil, aynı zamanda geleneksel zanaatlar da ön plandaydı. Ziyaretçiler, el işçiliğiyle üretilen ürünleri ve el yapımı yerel gıda üretimlerini yakından izleme fırsatı buldu. Dokuzuncusu düzenlenen bu yılki Altınköy Hasat Şenliği etkinliğinde el emeğine dayalı üretimin, köy yaşamının ve Anadolu kültürünün farklı yönleri bir araya getirildi. Medya Ankara nokta com.